Tanıtımına hoş geldiniz. Burada ufak bir tane oyunum var. Böyle kamera, App Store, FaceTime, dosyalar, App Store, kitaplar, anımsatıcılar, harita, poster, T V F. Burada zaten buraya sonra geleceğiz. Böyle hesap makinesi, Clips, Plot, Blot, kişiler, ayarlar, saat, çeviri, platform, Keynote, parolar, Classroom Class, iMovie, sağlık, kestirmeler, hava durumu, Dantıman, Pages, ipuçları, sesli notlar, borsa, bul, ölçüm, numbers. Burada bir sürü oyun var, göstereyim. Sonra Red Ball üç. Son burada da bir sürü oyun var. Burada Aveso Park.
Ama devam et sen de.
Bubu, Hey Domember, Yüz Yes, Onegram bir Puzzle, Vlad iki, Bubu iki, Minecraft, Pix, Venture Monster, Rainbow Prank, Nefstat, Subway Surf, Star Super, Star Super, Sonic Dash, Perfect iki, Kafa Topu iki, Snake Class, Hide and Seek, Mobile Run, Run, Easy Parkour, F P Online, cevabı tahmin et, Ship Shifting, Simon, Pet Shop, Pet Shop, Fairtless, Fun Run üç, Cinema Tycoon, on iki Lux Plus, Red Bull üç, Home Garden, Speed Monster, Cosmic Snack Safari, Geometric Lit, Red Ball dört, Dictaros Nopi, Mambol, Lance of Jail, Simulator Box Four, Super Duels, Basketball Arena, Super Goal, Card Races, Roblox Colorful, Happy Score, The Boxes, Lamar Yeni, eFootball, D L yirmi beş bekleniyor.
Yukarıdan istesenize dededen.
Bu uygulama yani daha yüklenmemiş. Silip herhalde yükleyip sonra bir daha duraklatmışım. Bilgi, T R T Bilgi Adası, Viking Rock, Real Minecraft, Akinator, Water Street King, Battle Gang, Symmetric, F C Mobile, Cat Life, Ratdance.
İyi Pizza, Bein Sports, Toka, Toka World, Stick Charlie bekleniyor. Crossroad, Bein Sports T R, Bisroad, The Skin Charlie, Join Trigger, Car King üç D, Bein Cornet, Guaster, Magintilis üç, Şampiyona, Gumball Ranking, Gumball Ranking, Boeing Master, Tunjab, Goal Battle, Game Box, Skill Maps, Brain Test, Block Sword, Online Monster, Obikari E, Brainot Merge, I'm Sanctuary. Oyunlar bu kadardı, evet. Oyunlar bu kadardı dostlar. Size ben biraz daha anlatayım ama. Bu bu arada neydi? iPad. Bunu Dubai'den getirdik bu tableti. Arama kısmı yok. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Yani görüşürüz. <laughs> Espri yaptım. Neyse. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.